Sahabe cihad etmiş, nöbet tutmuş. Sizin nöbetinizde ilim irfandır arkadaşlar. Sizin nöbetinizde Kur'an üzerine yaşamaktır. Hazreti Kur'an, Hazreti Allah'ın sözlerini hayatına geçirebilmektir. Peki nasıl olacak? Hocam okuyorum ama benim bir türlü aklımda kalmıyor. Birçok kardeşimizin en büyük sıkıntı, hocam hatırlamıyorum. Bakın hatırlamamanın sebepleri vardır. Gözü harama bakan insanlar hatırlayamazlar. Hafızaları zayıflar. Başka? Dili yalan söyleyenler. Onların da böyle hafızaları zayıflar, bilir misiniz? Başka? İnsanlara kalbinden buğz eden, hak hakikati bilmeyen insanların da hafızaları zayıflar. Başka? Bilmediği konuda hüküm verenlerinki de zayıflar. Bugün öyle bir zamandayız ki, inanın ki bana telefon açıyor kardeşim, soru soruyor, biraz sonra cevap veriyor. Allah razı olsun kardeşim diyorum, bu konuyu bilmiyordum, sayende öğrenmiş oldum diyorum. Mübarek insan, neden açıyorsun? Madem hükmü veriyorsun, sormanın bir anlamı var mı? Bizim öyle bir zaman ki, bu da hadis. Öyle bir zaman gelecek ki diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi soracak, kendi cevap verecek. Allah Allah, hükmü de kendi mi verecek? Evet, hükmü kendi verecek. Fetva verecek insanlar çıkacak. Fetva vermek öyle kolay bir şey değil, zannetmeyin. Biri size bir soru sordu. Eğer siz ondan yüzde bin emin değilseniz, bir değil, yüzde yüz de değil, yüzde bin emin değilseniz cevap vermeyin. Neden? Bunun vebali çok büyük. İnanın ki vebalini bilseydik bizler konuşamazdık. Dillerimiz lal olurdu, konuşamazdı. Asla bir şey söyleyemezdi. Buradan çıkmazdı. Şurada tıkanır kalırdı. İmamlara bakınız. Mezhep imamlarına. Cevap veremiyorlar birçok soruya. Yarın diyorlar. Üç gün sonra, iki gün sonra cevap veremiyorlar. Bilmediklerinden mi? Hayır, biliyorlardı. Emin olmak istiyorlardı. İşte problem burada. Biz bir konu, hocam şöyle de olabilir, böyle de olabilir. İnanın ki böyle. Annem böyle, yani İslam dininde şöyle olabilir, böyle olabilir yoktur. Allah dediği gibidir, asla üzerine fikir beyan edemeyiz. Allah'ın söylediğinin üzerine fikir olmaz. Bakın Hazreti Ömer, Hazreti Muhammed bir ki gayrimüslim gelir sorar. Bir Yahudi sorar yanlış hatırlamıyorsam. Der ki böyle bir sıkıntı vardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sordun mu? Sordum der. Cevap vermek, işte cevabını beğenmemiştir. Hazreti Ömer'den fetva alacaktır. İkisini birbirine düşürecektir. Der ki bir dakika bekle. Bizim içeride kılıç var ya. Kılıcı gider alır gelir başını vurur. Neden? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözün üzerine söz söylenmez der.
Çünkü o Kur'an üzerine yaşardı. Nefsinden asla bize bir şey istemezdi. Asla nefsinden dolayı bize şunu yapın demezdi. Dememiştir de. O yüzden ne olur Allah aşkına, Hazreti Kur'an aşkına, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi hürmetine okuyalım arkadaşlar. Ne olur okuyalım. Okumadığımız sürece nice cahiller, nice Nemrutlar, Firavunlar vardır. Bugün inanın ki Türkiye'de Vahhabilik o kadar hızlı yayılıyor ki hiç kimse bunun farkında değil. Ve kimse bununla ilgili bir gayret göstermiyor yeterince. Gösteren var, Allah razı olsun. Öyle bir şekilde çalışıyorlar ki farkında olmadan kardeşi kardeşe düşman ediyorlar. Aynı Filistin'de olduğu gibi. Allah Allah. Orada da mı kardeş? İki evde iki ayrı fikrat çatışıyor. İki anne ağlıyor, gözyaşı döküyor. Aynı secdeye baş koyuyorlar. İki kardeş aynı mescitte namaz kılıyorlar. Mescid-i Aksa'da, ama fikratları farklı. Bugün aynı oyun bizim için de oynanıyor arkadaşlar. Biz müminler okumazsak, eğer Kur'an'ın hükümlerine göre yaşamazsak, bakın onlar Kur'an'da tahribat yaptılar. Bir sürü Kur'an çıkarttılar. Bunlar bilinçli olarak yapıldı. Ne diyordu bir İngiliz ajan? Biz onların elindeki kitabı almadığımız sürece bu Türkleri yenemeyiz. Neydi o kitap? Kur'an-ı Kerim. Peki o kitabın neyi vardı ki alacaklardı bizden? O kitap bize dosdoğru olmayı öğretiyordu. Hile yapmamayı öğretiyordu. Çalmamayı öğretiyordu. G D O'su bozuk ürünleri satmamayı öğretiyordu. Yani nesli bozmuyordu. Bozamıyordu, Allah'tan korkuyorlardı. Kalkıp turpu tereyağın içine koyup da etrafını tereyağıyla sarmıyorlardı. Tereyağı diye satmıyorlardı. Allah'tan korkuyorlardı. Ama bugün bunlar yapılıyor. Bir kardeşimiz beni arıyor. Hocam bir köylü geldi. E turp şey tereyağı getirdi. İçinden turp çıktı. Bu adamın kazancı helal mi? Değil. Ne diyordu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Aldatan bizden değildir diyordu. Aldatan kimdendi? Kafir olanlardan, müf- mülhit olanlardan, münafık olanlardan, ne derseniz deyin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem safında olmayanlardan. Allah bize hidayet eylesin arkadaşlar. Rabbim bize rahmet eylesin. Gerçekten ne hale gelmişiz. Kardeş kardeşi aldatır. Anne babasını dolandıran evlat olur mu? Bugün o günleri yaşıyoruz değil mi? Peki bu nesle ne oldu? Bu nesil İslam'dan uzaklaştı. Kur'an'dan uzaklaştı. Peygamber Efendimizin hayatından uzaklaştı. Ne oldu? Çağdaş mı olduk? Eğer böyle bir çağdaşlık varsa arkadaşlar ben bunu istemiyorum. Samimi söylüyorum. Ahlaksızlığın adı çağdaşlıksa istemiyorum.
İlim insanı terbiye eder. Bakın çok enteresan. Geçen bir tekvando hocası bizim bir telefonumuzu mu bulmuş, arıyor. Hocam diyor, ben eskiden on yıl, on beş yıldır benim salonum var. Orada terbiye ediyoruz insanları. Öğretiyoruz. Biz şuna inanırdık. Spor insanın ahlakını düzeltir. Ama bugün bana sorsanız ben buna evet diyemem. Ne oldu hocam? Çocuklar bir şeyler çekmeye başlamışlar şeye girmiş antrenmana başlamadan önce. Benim diyor oğluma da alıştırmışlar. Ne hale gelmişiz hocam diyor ya. Ne yapacağız? Dedim bir gün çağır, ben onlara kung fu'nun tekniklerini öğreteyim. <laughs> Olur mu? Olur tabii, niye olmasın? Eski spor dalım. Neyse hocam gel, gelir misin diyor. Ya niye gelmeyelim? Neden gitmeyelim? İnsanlar şöyle zannediyorlar arkadaşlar. Bizi bir yere davet ettiğinde biz onlardan bir ücret bekleyeceğimizi zannediyorlar. Bir şey talep edeceğimizi zannediyorlar. Allah aşkına siz İslam'ı öyle güzel yaşayacaksınız ki her bulunduğunuz yerde bir ışık olacaksınız. Kimi temsil edeceksiniz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i temsil edeceksiniz. Kimi temsil edeceksiniz? Kur'an'ı temsil edeceksiniz. Kimi temsil edeceksiniz? Allah Zülcelal'i temsil edeceksiniz. Bunun karşılığı dünyada olmaz arkadaşlar. Bir adam bunların karşılığında dünyada bir şey bekliyorsa ahirette bir şey beklemiyordur diğer anlamı da. Biz ahirette bir şey bekleyenlerdeniz. Dünyada asla bir Allah'ın kulu birini okuduk da bir sıkıntısı gitti bir lira aldıysak ömrümü ona vakfedeceğim. Hep bunu söylüyorum. Bugüne kadar almadım, Allah da nasip etmesin. Allahu Teala bizim kendi kazandığımız helal lokmanın dışında haram bir zerre kursağımızdan ve hiçbirinizin de kursağından geçmesin. Rabbim şu mana alemini, madde alemini mana alemine döndürsün inşallah. Evet biz madde alemindeyiz ama manayı unutanlardan olmak değil, mana ile maddenin bir olduğu hakiki alemi umut edenlerdeniz inşallah. Rabbim oraya tertemiz olarak gitmeyi hepimize ve hepinize nasip eylesin. Evet Mustafa abi bir selavat getir. Canlı yayını kapatalım. Bir saat olmadı ama olsun. Tamam, problem yok.
Estaizu billah ve alem ennehu la ilahe illallah, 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 Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyikhina el-Fatiha. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليهم وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليهم وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليهم وعليهم كثيرا كثيرا. وصل وسلم وبارك على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. على أفضل العالمين سيدنا محمد صلوات على أشرف العالمين سيدنا محمد صلوات على نور العالمين سيدنا محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena la tuâkhidna in nesina ve ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la dâgate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallah el melikul hakkul mubin. Muhammed Resulullah es-sadiqul vaadul emin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve sellim. Birahmetike ya erhamer rahimin, birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi bugün burada toplandığımız gibi yarın mahşerde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağı altında toplanmaya bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Havz-ı Kevser başında bulunurken bizlerin de kendi elinden Kevser havuzundan içenlerden de bizlere ya Rabbi. Ya Rabbi hakkıyla sana zikredenlerden, hakkıyla sana secde edenlerden, hakkıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ittiba edenlerden olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi buyuruyorsun ki her kim ki benim emrime itaat eder, her kim ki benim Habibime ittiba eder, tabi olur, onlar peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraberdir diyorsun. Ya Rabbi bizleri de onlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Eğer onun haricindeki ittiba etmez, Allah'ın emirlerine itaat etmez ve Habibime tabi olmazlarsa onlar da Ebu Cehillerle, Firavunlarla beraberdir diyorsun. Allah'ım bizleri ve zürriyetlerimizi, ümmeti, muhafı, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sana sığınım ya Rabbi. Allah'ım sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri ümmeti Muhammed'e ehl-i sünnet ve cemaattan, ehl-i sünnet ve cemaat itikadından istikamet üzere bizleri daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi bizler beşeriz, şaşarız ya Rabbi. Allah'ım hakkıyla belki secde edemeyebiliriz. Hakkıyla dua edemeyebiliriz. Hakkıyla seni zikredemeyebiliriz ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizleri hakkıyla zikretmiş olarak say. Hakkıyla sana secde etmiş olarak say bizi ya Rabbi. Allah'ım bizi sen yarattın. Bu bedeni bize sen verdin ya Rabbi. Bu ruh, bu ruhu bedenimize sen verdin ya Rabbi. Allah'ım senin fazlı keremine sığındık ya Rabbi. Ya Rabbi hiçbir amelimize, hiçbir yaptığımız amelimize güvenmedik. Güvenmeyeceğiz ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizim öyle bir Rahmanımızsın ki, ki ya Rabbi, en bataklıkta olsak dahi, en günahın küfrün içinde olsak dahi ya Rabbi, sen bizleri çeker kurtarırsın ya Rabbi. Ama ya Rabbi bizler o küfre, o bataklığa ve zürriyetimizden gelen evlatlarımızın neslimize dahi düşmeyi nasip eyleme ya Rabbi. Allah'ım senin dinini, Kur'an-ı Azimüşşan'ı ya Rabbi sancağını hakkıyla taşımayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi senin katına şehit mertebesiyle varmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Senin dinin üzerine koştururken ya Rabbi, nefsimizle cihat ederek ya Rabbi, sana varmayı, şehit olarak varmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e sen yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e sen şuurlandır ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi kalplerine senin derdini, senin aşkını, senin muhabbetini ver ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sana sığındım ya Rabbi. Ya Rabbi yarın kabre vardığımız zaman men Rabbike diye sordukları zaman ya Rabbi, Rabbin kimdir? Rabbim Allah'tır demeye bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kitabın nedir? Kur'an'dır demeye bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Peygamberin kimdir diye sordukları zaman Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeye bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Fatma anamız dahi, Ayşe anamız dahi ellerini açıp ya Rabbi kabir azabından sana sığınırız demişler. Allah'ım bizler de kabir azabından sana sığınırız ya Rabbi. Ya Rabbi kazandıklarımızı senin yolunda harcamayı, senin yolunda hesap vermeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu ömrümüzü senin yolunda harcamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bugüne kadar harcayamamış olup da şu anda bile uyanıp şuurlanmış olan kardeşlerimize diğer geriye kalan ömürlerini senin yolunda harcamayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım sana inandık, sana itikat ettik ya Rabbi. Sana secde ettik ya Rabbi. Kula kulluk yapmadık ya Rabbi. Bundan sonra da yaptırma ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke tamamen nime ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihil Fatiha.